Geldim. Ramazan, Taner, hoş geldiniz. Hayırlar olsun.
Hayır yenge, hayır. Veysel burada mı?
Ee, fizik tedaviye gittiler de onlar da. Ah, geliyorlar. Ne oldu?
Sürpriz yenge, sürpriz.
Ramazan ne oldu oğlum? Kötü bir şey yok değil mi?
Ya yok yok Musa emmi. Veysel'e böyle ufak bir sürpriz yapalım dedik ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Amcaoğlum gel, hoş geldin.
Ne sürprizi la?
Gel gel, gel bak sürprizim burada, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Allah Allah, ne yaptınız oğlum? Uçan araba mı yaptınız yoksa?
Abi biz zaten onu vakti zamanında yaptık. Bu başka bir şey. Amcaoğlu hazır mısın? Açıyorum.
Aç bakayım aç.
Aç aç. Bir, iki, üç.
E, bu bizim araba.
He yenge, sizin araba. Ama bak şöyle bir şey var. Biz Ramazan'la düşündük. Ya Veysel'in bu arabayı sürememesi olmuyor yani, içimize sinmiyor. Biz de sizden habersiz aldık. Arabayı modifiye ettik. Veysel'in sürebileceği hale getirdik.
Nasıl yani? Şimdi Veysel'in bu arabayı sürebilecek mi?
Ya sürecek inşallah. Taner yaptı vallahi her şeyi.
Yok la abartma. Ya asıl Ramazan düşündü yani, Veysel için bir şeyler yapalım dedi. Öyle çıktı yani. Gel gel göstereyim gel. Gel gel la gel. Gel gel yanaş yanaş. Gel abi bak. Bak buraya kurduğumuz düzenek sayesinde hiç ayaklarını kullanmadan ellerinle arabanın gazını freni kontrol edebileceksin.
Yani Veysel Efendi artık öyle kös kös oturmak yok. İstediğin her yere vın diye gideceğim bununla.
Ya bilemedim ki.
Nasıl bil nasıl bilemedin ya? Bilemeyecek ne var Allah Allah. Sen değil miydin oğlum ben roketi süreceğim diye? He?
Hı.
Sen önce şu arabayı bir sür bakalım, roketi sürebileceğine ikna et bizi.
Hadi hadi bin arabaya bin. Yenge sen de geç kocanın yanına.
Hadi Veysel'im bekletmeyelim insanları. Ah, gidiyor Veysel'im. Oluyor. Aa, sürüyor vallahi.
Veysel'im bas bas.
Ver gaz ver amcaoğlu, gaz ver, gaz ver.
Bas bas amcaoğlu.
Aa.
Aslanım benim be.
Oldu mu? Güzel sürebildin mi?
Bak bak bir de oldu mu diyor, güzel sürebildi mi diyor. Oğlum bak Schumacher yanında halt etmiş la aslan amca oğlum benim be.
La oğlum aferin size la. İnsanın on tane kardeşi olacağına sizin gibi iki tane amcaoğlu olsun yeter de artar bile.
Vallahi çocuklar Allah razı olsun sizden. Vallahi elleriniz dert görmesin.
Ya yenge biz ne yaptık ya, bir şey yapmadık.
Ramazan, affet beni kardeşim. Ne olur affet. Vallahi benim kötü bir niyetim yoktu.
Ya ne affı yenge ya? Hayır, Ramazan hata yapamaz diye bir kural mı var? Ha? Var da ben mi bilmiyorum? Asıl sen affet beni.
Ha şöyle vallahi ya. Bir daha dövüşürseniz hepinizin ağzına acı biber sürerim.
Ramazan, neredesin sen? Niye bakmıyorsun? Telefonunu arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Hayırdır, ne oldu Asuman?
Ya ne oldusu var mı? Kitabın ön elemeye geçmiş. Ankara'ya bekliyorlar bizi.
Ne diyorsun sen Asuman? Vallahi mı?
Vallahi.
Allah! Ya!
Selma. Selma.
Nereden çıktın?
Ya şimdi boş ver onu. Senin dersin var mı bugün?
Ay yok bugün dersim.
İyi çok iyi hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ya gidiyoruz sürpriz sen gel hadi hadi gel gidiyoruz. Ya gidiyoruz hadi yürü.
Böyle biraz apar topar oldu ama ben çok sevindim senin adına Ramazan ya. Tebrik ederim.
Sağ ol yenge, Allah razı olsun.
Ramazan.
Ne var Asuman ya? Yalan mı? Sonuçta yenge kontenjanına girmedi mi yani?
Ee, ne güzel oldu ya böyle beraber gitmemiz değil mi? Böyle hep beraber bir yerlere gitmemizi özlemişim.
Ee, al benden de o kadar he Asuman. Ne güzel böyle sıkış tepiş giderdik değil mi?
Ee, Ramazan benim kucağıma oturdu. <laughs> Hakikaten sen niye arkadasın lan? Orada Cemile'yi... O... Aa Cemile'yi unuttuk lan. Cem, kızı yine unuttuk.
Amcaoğlu unutmadık unutmadık. Baksana gene orada bak yolun ortasında bekliyor.
Çok kısacak ya yine.
Yenge gel gel.
E bir çocuklara bakayım dedim ya. Vallahi sağ olun he.
Cemile ben arkaya bakamadığımdan dolayı şey oldu.
Olsun Veysel'im ben alıştım zaten. Vallahi ben de bağışıklık yaptı ya. Yani unutmasaydınız gücenirdim de. Taner, gülüm en yakın benzinlikte dur da su neyin alalım.
Tamam yenge.